Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz 198. sayfa. 9. üniteye geldik. Ve bugünkü metnimiz okuma metni el-kıraatu dediğine göre. Konumuz el-hivayatu, hobiler ve başlığımız hivayatu sigari. Küçüklerin hobileri. Es'iletun temhidiyetun şefeviyetun. Sözlü hazırlık soruları. 1. Uzkur esma'e selâsi hivayatin. 3 tane hobi ismi say. 2. Mâzâ kânet hivayetukel mufaddaletu fi's-sigari? Küçüklüğünde en sevdiğin hobin neydi? 3. Ma hivayetu ahîke's-sagîri? Küçük kardeşinin hobisi ne? Neydi veya ne? Nedir? Aliyyun tilmîzun fil merhaletil ibtidaiyeti. Ali ilk okulda öğrencidir. Tekelleme muallimuhu Hasenun an fevaidil hivayati ve eseriha fi hayatil insani. Hasan öğretmeni hobilerin faydalarından ve insan hayatındaki etkisinden bahsetti. ثُمَّ سَأَلَ الطُّلَّابَ عَنْ هِوَايَاتِهِمْ. Sonra öğrencilere hobilerini sordu. فَأَجَابَ عَلِيٌّ. Ali cevap verdi. لَدَيَّ هِوَايَاتٌ كَثِيرَةٌ. Benim çok hobim var. مِنْهَا الْقِرَاءَةُ وَالْمُرَاسَلَةُ. Onlardan okumak ve mektuplaşmak. Yani onların bazıları da diyebiliriz bu minhaya. وَقَالَ زَمِيلُهُ شَرِيفٌ. Şerif arkadaşı dedi ve Şerif arkadaşı dedi veya şu ve'yi çevirmek için. Ana ehve sefera vel hasube. Benim hobim yolculuk yapmak ve bilgisayar. وذكرت زهراء أنها تحب الرسم والصحافة. Ve Zehra resim yapmak ve gazeteciliği sevdiğini söyledi. أُعْجِبَ الْمُعَلِّمُ بِإِجَابَاتِ الطُّلَّابِ. Öğretmen öğrencilerin cevaplarını beğendi. وَأَخْبَرَهُمْ بِافتِتَاحِ مَعْرِضِ هِوَايَاتِ الْأَطْفَالِ بَعْدَ أُسْبُوعٍ. Ve onlara bir hafta sonra açılacak olan çocuk hobi sergisini anlattı. وَوَعَدَهُمْ بِزِيَارَةٍ جَمَاعِيَّةٍ لَهُ. Ve oraya topluca ziyaret sözünü verdi.
بعد أسبوع زار المعلم والطلاب معرض هوايات الصغار. Bir hafta sonra öğretmen ve öğrenciler küçük hobiler veya küçüklerin hobileri sergisini ziyaret ettiler. ووجدوا فيه أقساما كثيرة للهوايات. Hobilerin birçok bölümünü buldular orada. منها قسم هواية الخط العربي. Onlardan Arap hat hobi bölümü vardı. قال المشرف, sorumlu kişi dedi ki, هذا جناح الخط العربي. Bu Arap hat cenahı bölümüdür. وهذه اللوحات كتبها هواة صغار. Ve bu tabloları küçük küçük hobici mi diyelim buraya? Huvatun havin, yani hivaye, bu hivaye, hivayeyi yapan kişi, yani hobi yapan kişi. Ketebeha huvatun sıgarun. Küçük hobiciler yazdı bu tabloları. Bi enva'in muhtelifetin minel hattil arabiyyil cemili. Güzel Arap hattın farklı çeşitleriyle bu tabloları bunlar yazmış. أُعْجِبَ الطُّلَّابُ بِخَطِّ النَّسْخِ وَخَطِّ الرُّقْعَةِ كَثِيرًا. Öğrenciler nesih hattını ve ruka hattını çok beğendiler. أولاً أجب عن الأسئلة الآتية. Aşağıdaki soruları cevapla. Şefeviyyün sözlü. ثانياً İkincisi, اكتب رقم كل فقرة أمام الفكرة المناسبة لها فيما يأتي. Yukarıdaki her paragrafın numarasını alttaki uygun olan düşünceye veya cümleye yaz. ثالثا اختر اسم الإشارة مما بين القوسين واكتبه في المكان المناسب. Parantez içindeki işare isimlerin ismini seç ve uygun olan yere yaz. رابعا dördüncüsü. استخرج من النص السابق مضاد كل كلمة من الكلمات الآتية. Aşağıdaki her sözcüğün zıttını geçmiş diyalogtan veya parçadan çıkart ve yaz. خامسا انظر إلى الصور.
Fotoğraflara bak veya resimlere bak. ثم تكلم مع زميلك عن الهواية المتعلقة بها بثلاث جمل مفيدة. Sonra arkadaşınla resimdeki hobi hakkında 3 cümleyle konuş. سادسا, altıncısı, اكتب ثلاث جمل عن هواية تحبها. Sevdiğin bir hobi hakkında 3 tane cümle yaz. لا تقل كل جملة منها عن خمس كلمات. Her cümle 5 kelimeden az olmasın. Evet, böylece 199. sayfamızı, 9. ünitemizi yani bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar.